Günaydın arkadaşlar. Bugün harmanımız var. Harmana gidiyoruz. Ama onun öncesinde annemlere bana küçük bir yer bırakın. Oraya açacağız orayı önce. Ondan sonra harmanımız var. Harmanı da yapacağız. Bugün yani tarlada geçecek tüm günümüz. Geldik ama ben, biz benle Adem dayımlara yardım edeceğimiz için kardeşlerimiz gidecek o kalan yeri biçmeye. Şimdi e, onlara vereceğim telefonu. Onlar size gösterecek nasıl biçtiğimizi, neler yaptığımızı orada. E, harmanda görüşmek üzere.
Burada keçiler var. Otlanıyorlar şu an. Şöyle.
Evet, traktör geldi. Şimdi harmana doğru gidiyoruz. Ee, bizim şey çok büyük değil. O yüzden herhalde bir yarım saat falan sürecek. Ver Samet. <laughs> Samet sen niye geliyorsun? Samet de geldi. Hadi gidelim o zaman.
Evet bitti. Ama biz de bittik. Çok yorucuydu. Şimdi doldurma işlemine geçeceğiz. Sonra da eve doğru gideceğiz. Görüşmek üzere. Çay içmeye gidiyoruz. Miskin çay yapmış. Müthiş bir odun ateşinde çay pişirmiş bize. Kaçak çay. <laughs> Onu içmeye gideceğiz. Sonra torbaları doldurmaya başlayacağız. Şöyle oldu. Bizim samanda yaklaşık bir yirmi torba eder. Belki daha az eder bilmiyorum ama. Şöyle şununla yaptık zaten gördünüz. Bu da bizim tarla. Şöyle dağlar. Şurada bir dağ var.
Şurada petrol.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada petrol çıkmıştı. Onun şeylerini yapmışlar. Evet. Dikmişler, onun aletlerini koymuşlar oraya. beş altı tane direkt. Orada petrol çıktığı için bayağı yollar genişledi. Fındık gelişmek üzere. Ablamın yaptığı çay e, sudan fazla <laughs> demimiz var. Şimdi şöyle müthiş bir rengi de var.
Ben
Kırpma, Alex, kapatma. Şöyle.
Tamam.
Evet, çayımız şöyle koyu. Müthiş bir kaçak çay. <laughs> Afiyet olsun hepimize. Şimdi onlara götüreceğim. Şimdi bunu şöyle koyuyoruz. Benimki biraz dolmuş olabilir. <laughs> Şimdi gitmez geriye. Şöyle. Şöyle.
Evet, biz şimdi samanları traktöre yükledik. Yola çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.